Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına ve yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bir süredir yapmadığımız internetteki kısa korku filmlerini izleyerek reaksiyon gösterdiğim video serisinin yenisine hoş geldiniz. Ee, dediğim gibi bir süredir yapmıyorum. Arayı da açmayı da sevmiyorum. Benden de istenendi ee, aslında bu video içeriği ve aynı zamanda korku oyunları. Korku oyunları olsun, korku içerikli kısa filmler olsun, korkuya dair her şey olsun. Bu kanalda bir albenisi var, izleyicisinin bir beklentisi var. O yüzden o beklentiyi ne yapmamak lazım? Çok da bekletmemek lazım. Efendim, huzurlarınızda yepyeni sizlerin yorumlarda yazmış olduğu, onların arasından e, böyle rastgele seçtiğim kısa korku filmleri. Birinci filmimizin adı Do Not Call, Arama. Onu arama. Aramam, sormam bir daha.
Truth or dare?
Dare.
Haydi bakalım.
I dare you to call the murder nanny.
Doğruluk mu, cesaretlik mi? Cesaretin varsa katil e, katil
Who's the murder nanny?
You've never heard of the murder nanny before?
dadıyı ara dedi. Hiç doymadım bu katil dadıyı dedi.
No.
Hayır.
Who is she?
Kimmiş o?
Here.
İşte.
Call and find out.
This is so dumb.
Ara ve öğren. Abi çok salakça.
Put it on speaker.
Hoparlörü versene.
The number you have dialed is not a working number.
Aradığınız numara
Shocker, it didn't work.
Well, you're supposed to call it three times.
var olmayan bir numaradır. Üç kere araman gerekiyor.
That's one.
Bu birdi.
The number you have dialed is not a working number.
Aradığınız numara Zorto.
That's two.
Bu iki. Üç kere ben de arayacağım bugün bu numarayı.
Hello?
Merhaba.
Hello? Who is this?
Why don't you tell me, Jesse?
Kimsiniz? Sen neden söylemiyorsun?
How do you know my name?
Jesse kim olduğumu. Adımı nereden biliyorsun?
Oh, I know a lot about you and your friend, Taylor.
Senin hakkında çok şey biliyorum. Ve arkadaşın Taylor'ın hakkında da biliyorum.
Who was that you just had me call?
Kimi arattın lan bana?
I don't know, it was just some random number from a website.
Bilmiyorum, öylesine bir web sitesinde gördüğüm ra- random bir numara bu.
It just said to call three times and the m- murder nanny would
Üç kere ararsan katil nanıyı, dadıyı ararsın diyordu.
come and take all the children.
So you thought it was a good idea to call it?
Çocukları öldüren.
You're overreacting.
Sen de bunu mükemmel bir fikir olarak getirdin mi arattın bana yani.
It's probably just a prank number or something.
Overreacting? She knew our names.
Oğlum ne aşırı tepki vermesi. Kadın isimlerimizi biliyor.
What should we do?
Ne yapacağız? Arıyor.
Don't answer it.
Oğlum siz ne gerizekalı ergenlersiniz lan.
Hello?
That wasn't very nice of you to hang up on me.
Alo.
All I want to do is take care of you.
Bana kapat, benim yüzüme kapatmanız hiç hoş değildi.
Forever.
That's okay.
Sizi sonsuza kadar bu yaptığınızı icabına bakacağım dedi.
We don't need you to do that. We're fine.
Yok vallahi hiç gerek yok.
Really.
İyiyiz abla vallahi hiç hiç gerek yok.
Oh, but I want to.
Ha, hayır olur mu?
I'll see you both very soon.
İcabınıza bakacağım. İkinizi de göndereceğim sonunda yakında dedi. Ne oluyor lan? Lan? Dadı.
Taylor?
Taylor?
Taylor, stop messing around and come out.
Hey, saçmalık yapma. Çık ortaya dedi.
Taylor's with me now.
Taylor artık benimle tatlım. Katil dadını yerim senin. Dadınız.
Hello, Jesse. Time to come home with me.
Şimdi öncelikle ben bu dadıyı... Şimdi dadının olmamış bu. Şimdi bunu koyacağım, videoya koyacağım. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Böyle önermeyin diye söylüyorum. Yani bu olmamış. Yani bu olmamış. Ergenler çok ergen. Gençler çok mal. Yani yok web sitesinde altı haneli yedi haneli numara gördüm de aradım üç kere aradım mı yok nineyi çağırırmış da yok nine katilmiş de katilliği de çocukları öldürmesinden gelirmiş de yok efendime söyleyeyim yüzüne kapattığı için kızarmış da sonra evine gelirmiş de bir kafa oyunuyla arkadaşını götürürmüş sonra türlü namelerle türlü hareketlerle bir de seni alır götürürmüş falan. Lan! Lan! Her cuma çıkan salak saçma Türk korku filmlerinden bile saçmaydı az önce izlediğimiz şey. Ha ama dadının çenesi bir garipti hocam. Çenesi korkunçtu. Onu bir şey ona bir şey diyeyim mi? Yani çenede çene büyük acayip bir çene yani. Yiyor yani belli o. O çene ya çok konuşmaktan o çene olmuş ya da bir şeyler yemiş. Onu söyleyeyim. Onu bir söyleyeyim. Korkutmadı. Ee, ne yaptı bilmiyorum ya. Bom, bok, bombokun bir şeydi bu, neydi ya? Efendim tabii ki bu arada iyi olsun kötü olsun fark etmez. Hepsinde bir emek var. Bu emeklerin hepsini aşağıdaki açıklama kısmına bıraktığım linklerden tıklayarak ana videoya gidip orada videoyu beğenmeyi de ihmal etmeyin. Yorumlarınızı orada da paylaşmayı ihmal etmeyin. Tabii ki bu tarz videoları beğendiğiniz takdirde lütfen alttan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Şimdi bir diğer korkumuz Ignore It. Aldırma. Dışarıda deli dalgalar, aldırma gönül, aldırma diyerek geliyor. Ödül kazanmış bir kısa korku filmi deniyor bunun için. Huzurlarınızda Ignore It. Diret yani. Diret. Anladın? Diret. Hadi bakalım. Aa, Tetris.
Justin,
Justin.
I want you to listen to me very carefully.
Beni çok dikkat dinlemeni istiyorum.
The woman is back.
Kadın geri döndü.
Hey, you remember the rules.
Hey hey.
You must ignore her as much as possible, all right?
Kuralları hatırlıyorsun. Onu umursamayacaksın olabildiğince, tamam mı?
Just like last time.
Son seferde olduğu gibi.
Don't look at her. Don't even think about her.
Bakmıyorsun. Onu düşünmüyorsun hatta.
Hey, look at me.
Bak bana bak.
I promise she's gonna leave, but only if you pretend she isn't there.
O gidecek, sana söz veriyorum. Ama sen sanki orada değilmiş gibi davranırsan yalnızca bu olabilir.
All right? Promise me.
Söz ver bana.
Okay. Okay.
Okay. Let's join your mom and Emily downstairs for dinner.
Annenle bana katıl yemekte dedi aşağıda.
Now stay focused.
Odaklan. Şimdi evde bir kadın var ve ona takılmıyor muyuz abi? Oğlum kadın var, nasıl takılmıyor? Bakarız. Yürü lan. Bak ona. Lan. Pipini keserim valla.
Bin oturmayın şu çok katlı evlerde zıkkım var. Bir artı bir dairede otursan yani bir artı birde takmasan kadını gider zaten, anladın mı? Ulan dersin ki bu darlıkta bile takmıyorsun beni, Allah belanı versin der gider yani.
Go ahead, eat your food.
Hadi yemeğinizi yiyin. Başlayın. Oğlum nasıl yiyeceksin? Üst katta bir şey var. Böğüren bir kadın var üst katta.
Emily, how did your algebra test go today?
Emily, okuldaki testi nasıldı? Sınavın?
I think I passed.
Sanırım geçtim baba sınavdan.
I don't know.
Bilmiyorum.
That's good, Em. That's good.
Bu güzel Emily. Bu güzel.
The, the dinner is, uh, it's great.
Bu arada yemek yemek çok güzel olmuş. Tat, tatlım.
Thank you.
Teşekkürler.
Dad, I don't understand what's going on.
Baba.
Quiet, Justin.
Neler olduğunu anlamıyorum. Sessiz ol.
Pass me the salt.
Justin.
Why is she back?
Bana tuzu uzat.
I said quiet!
Sana tuzu uzat dedim. Ev hareket mi ediyor lan? Ne oluyor? Oğlum tuzu saplayacak bize bak. Uy ürperdim lan.
You are. This is the only way.
Bu tek yol. Onu umursamayacaksınız. Görmezden geleceksiniz. Adam geldi.
Just ignore it, Justin.
Götünde çocuğu. Nasıl ignore etsin çocuk? Mal kaşıkla neye bakıyorsun sen? Onu ne vurduruyor? Mahalle muhtarı gibi geliyor vallahi. Ye ye yemeğini ye oğlum. Soğutma yemeği bak. Soğuyunca tadı çıkmaz onun. Bakma bakma bakma. Ananı avradını. Ay buz gibi dokunuyor eşşoğlunun karısı. Allah'ım eteğin yanar inşallah. Oh, <laughs> Evlat nasılsın dersini tuttu kızı. Baba.
It's okay, honey. Just finish everything off your plate.
Sorun yok tatlım. Tabandaki yemeği bitir hadi. Ya baba ne diyorsun <laughs> Allah aşkına, kadın bizi bitirecek. Pakize abla ebeni kolunu bırak Allah'ını seversen Pakize abla.
Düşsene sınava hazırlandın, sana böyle bir şey başına geliyor. Bir sınava hazırlanıyorsun. Yani inanılmaz hazırlanmışsın, böyle bir şeyden bak mahvoluyor.
Keep doing this. I can't keep doing this.
Bunu yapmaya devam edemem. Ben bunu yapamam. Aha kapı çaldı. El hala orada duruyor la.
I'll get it.
Ben açarım.
No, we can, we can just let it
Hayır hayır hayır, bırak çalsın.
I'll get it.
Açacağım. Yiyin oğlum. Yiyin.
You.
Yok lan, kadın madın yok. O kol öyle duruyor o kol. Sıkıyor bir de onu bunun çocuğu. Aha. Kadına bak. Umursamayınca gidiyor, manyağa bak la. Aa, anneye gitti.
Gail?
Ananızı yiyecek.
Leave my family alone!
Ailemi yalnız bırak.
Gail, come back to the table.
Expelliarmus. Yok mu lan?
No! Leave her alone!
Bırakın bırak karımı. Aa. O kusturuyor.
Justin, get back to the table!
Justin hemen masana dön. Aa, telefon. Aa, kapı değilmiş, telefonmuş. Ananı avradını oğlum, Allahu Ekber. Kırdı adamı. Anne. İyicesin inşallah. Anan mı geliyor, kadın mı geliyor? Anan mı kadın mı?
Just ignore it. Just
Boş ver, aldırma. Düşünme onu, düşünme. Düşünme. Allah sizin cezanızı versin, bu neymiş? Wow. Wow wow wow. Acayipmiş bu. Güzeldi. Umursama. Görmezden Gel isimli kısa korku filmimiz bu şekildeydi. Bir diğer kısa korku filmimizin adı The Veil olarak geçiyor. Buyursunlar. Ana ne oluyor lan? Kadın yıkanıyor. Yıkanır yani normal. Nasıl geldi lan öyle? Az önce acayip daha. Aman ablacığım, kurban olayım. Teliflik bir şey olmasın. Şey, bir problem yaşamayalım. Havlu düşmesin, kurban olayım bak, aman diyeyim. Sıkı tut.
İstersen bir giyin, biz bekleriz. Vallahi bekleriz. Hani havlu düşerse banlanmayalım ya, anladın mı? Aa, arka tarafta bir sis mi var odada? Şeyin perdesi açıldı banyonun. Klozet değil, ne diyor o? Duşakabinin. Küvetin perdesi açıldı. Aa, biri var orada. Vallahi perdenin arkasında biri var. Böyle duruyor bak. Aa, vardı gitti. Orada bir sarılık vardı ya. Onun avradını os. Çık bu evden. Ben sana ne dedim? Üstünü giymiş olsan şu an evden çıkabilirdin rahatlıkla ya. Gerizekalı. Ağzını burnunu atacağım senin, hala bakıyor. Üstünü giy, çık git. Giyin üstünü çık. Işıkları yak. Tüm evin ışıklarını yak. Ya evin ışıklarını yak. Allah'ım üstümü başımı parçalayacağım ya. Ha, hayalet mal. Senin dokuz yüz on bir arayacağını anlayamıyor değil mi? Oo, hayalet bıçakla geliyor sandım. Sapık mısın lan sen? Hayaleti bıçak mı sokacaksın? Oy, oy çok iyi. Bu acayipmiş ya. Yapma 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 bak. Boy, yapma bak. Rahatsız edilmek istemiyor belki. Bırak. Sen çıktın, bırak biraz da o yatsın küvette. Hadi vallahi hay Allah. Eberelle, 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 eberelle. Vallahi aldı vallahi. Oğlum perdeye saklanıyor olmasın bak. Aha bismillah. iki. Reçel at üstüne, reçel at. Yok mu evde böyle püskürtecek bir şeyler? Fışkırt bir şey yap, bir şey at lan. Aha ben ne dedim, defol git bu evden dedim ya. Aha. Aa, bıçak mı gitti? Ha, perde yatacak. Ha ha. Arkan. Bir şey mi var la orada? Ha, var gibi, vallahi var gibi. Fırlat bıçağı. Anam Allah. Abo. Em, em, emdi kadının havasını emdi. Kırdı kadın. Aha. Ha. Hoppa, şeffaf kargo paket. Hadi buyurun.
Ne diyorsun ya? Vallahi bak şeffaf kargo paket oldu kadın. Evet, The Veil isimli kısa korkumuz da bu şekildeydi efendim. Şu son ikisi güzel. İlki çok kötüydü de şu son ikisi fena değildi. Şunun son ikisi fena değildi. Evet, Don't look in the closet. Dolabın içerisine bakma. Yani astın mı kıyafetini? Bakma. Bakma, dolabın içine rahat bırak ya. İsimli bir kısa korkumuz var. Buyursunlar. Anam.
Delivery!
Hey!
Posta.
Watch it!
Hey, dikkat etsene. O da kargo diye attı kafaya. <laughs> Trendyol.
Out with the old
Ha, palto almış galiba. Aa, Instamax bende de var onlar. Çık.
and in with the new.
Evet. Şey, ha eski dolaba kaldıralım, yenisini giyelim dedi. Bana bak, eski palto gönül koymayacak herhalde değil mi? Güzelmiş ama üstündeki. Evet, yeni harcamalar gördüm kredi kartına. Kıyafet mi aldın dedi. Rachel bak, o acil durumlar için kullanacağın kartı. Tamam anne, biliyorum. Ne oluyor lan, Narnia günlükleri mi? O Narnia'ya mı açılıyor? Anladık lan, güzel oldu. Tamam, diğer pakette ne var? Hayda. Trip ha. Hala da bu evde durmaya devam ediyorsun. Geri zekalı. Güzelsin ama güzel olduğun kadar salaksın ya. Hakaret ediyorum ama kusura bakma artık yani. Bu salaklık. Başka bir şey değil. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Demek ki onu koymanı istemiyor. İstersen onu al sen. Ha, belki de onu koymanı istemiyor ya. Anam Allah! Hala da utanmıyorsun ya. Hala da utanmıyorsun. Durmaya devam ediyorsun ya.
Aha. Buradayım. Neredesin? Ha, kıyafetler gitti. Hoppala. Ha, aha. Lan böyle bir kamufle olmak mı var? Böyle bir pusu yok. Yılın pususunu atıyor şu an kıyafet. Hala da duruyorsun ya. Ulan kıyafet resmen palto eski kazakla işbirliği yaptı. Kadını bir yıprattı ya. Evet, bu da şey, bu şekildeydi. Efendim bir de Manken isimli bir mankenler vardır ya, bu mağazalarda falan görüyoruz, üzerine kıyafet falan giydirilen mankenler var. Manken isimli bir kısa korkumuz var. Buyursunlar.
You poop stain, you scared me.
Oğlum aptal mısın? Korkuttun beni.
Give it to me.
Got a new one.
Yeah, I had to. The auction house had it so low I couldn't pass it up.
Yeni manken almışsın. Yapmam lazım, ne yapayım?
Ooh, get this. It belonged to a famous designer that got murdered.
Öldürülen şu ünlü
Coolsies.
designer'a ait mi?
Do we have to keep it in the bedroom?
Designcıya aitmiş bu manken dedi.
Yeah, why?
Onu bu hala bu hikayeye rağmen yatak odanı tutmaya devam edeceksin dedi.
This one's so
Evet, neden olmasın?
creepy.
Bu çok korkunç gözüküyor çünkü.
Come on.
Hadi ama. Bu ablam moda tasarımcı anladığım kadarıyla.
Fine.
Kıyafet falan dikiyor, dizayn ediyor.
All right, I'm headed to the gym.
All right, bye, baby.
All right, bye.
Neyse ben gym'e gidiyorum, tamam mı?
Have a good time.
Spora. Görüşürüz dedi. Kafan oynuyor. Ya mankenlerde nefret ediyorum ya. Ben bu, bu mankenlerde... Abla kuru fasulye pilavdan az da alabilir miyim? Aha. Ya da ben kendim alırım.
Haha, very funny.
Aha, çok komik.
You can come out now.
Çıkabilirsin dışarı artık.
Babe?
Tatlım. Sen yapıyorsun biliyorum. Mücahit. Ne olur sen yapıyorsun lan. E, manken burada. Mankeni sen mi hareket ettirdin?
Erkek arkadaşı niye cevap vermedi lan? Ha, gym'de gerçi, sporda doğru. Ben spordayım. Saçmalama istersen. Tadında bir mesajdı o. Bak bir tane kaldı galiba orada. Batmasın. Ay. Batacak o. Ay. Ay. Oh.
Huh, almost missed you.
Bak neredeyse unutuyordum seni. Ya üstüne bir çarşaf marşaf bir şey at. Bir yorgan bir şey at la. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Üf, sinir krizine sokarsınız milleti ya. Onun avradını. Ay Allah belanı versin, ne oluyor? Aa, gitti kadın.
Hey, I'm back from the gym.
Spordan döndüm tatlım.
Babe?
Tatlım.
Hey?
Tatlım.
Hey?
Susandım. Oyunculuk çok kötüydü. Oyunculuk çok kötüydü. İyi olabilirdi ama oyunculuk çok kötüydü. Efendim şimdi de son kısa korku filmimiz Eller. Günahkar. Diller günahkar diyerek geliyor efendim. Buyursunlar. Eller isimli kısa korkumuz. Bu videolar içerisinde en beğendiğinizde lütfen yorumlarda sıralama olarak belirtmeyi ihmal etmeyin. En iyiden en kötüye. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Aa, taciz var Allah'ım, ne oluyor? Gerisi defolu gidin lan. Defol! Eller kollar gelmeye devam ediyor ya. Eller kollar birbirine ağırlar ya. Aha.
Hello? Hey.
Alo, merhaba.
How long until you're here? An hour. Is everything okay?
Ne zaman burada olursun? Bir saate her şey yolunda mı?
No.
Hayır.
Sarah.
Sera.
They're back.
Geri geldiler.
Who's back?
Kim geldi?
Sarah. Sarah, who's back? They're listening.
Sera kim döndü? Dinliyorlar beni. Kapatmalıyım. Oo, şizofreni.
<laughs> Oydo. Hıy, oğlum çok iyi. Ay! Lan telefonun kablosu kopuk. Sen kimle konuşuyorsun? Ananı avradını, ne oluyor oğlum? iki artı bir evde yirmi beş kişi kalınıyor. Sadece erkek elde değil, kadın elde var ha.
Why won't you leave me alone?
Neden beni yalnız bırakmıyorsunuz? Oha, ne oluyor oğlum? Aha.
Get off me! I can't breathe. Get off me! I can't breathe.
O kadın kendini mi boğuyor lan?
Let go. Let go. Let go.
Tövbeler olsun ya. Her yeri gazeteyle kapatmış bak.
It was just a nightmare.
Ha, öylesi bir kabusmuş demek ki. Garipmiş. Bu da garipmiş. Bilemedim. Efendim sıralamalarınızı bekliyor olacağım. Bu haftanın ya da işte bu aranın kısa korku videolarından oluşan reaksiyon dolu kısa internetteki kısa korku videoları serimizin yeni videosu bu şekilde olsun. Videoyu beğendiğiniz takdirde dediğim gibi alttan beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Sizlerin daha önceden izlediği, internette beğendiğiniz korku filmleri, korku, kısa korkular varsa lütfen yorumlar kısmında yazmayı ve beni yönlendirmeyi, yeni videolarda da ona yer vermemizi sağlamayı ihmal etmeyin. Aşağıdaki açıklamalar kısmında dediğim gibi bu videoları çeken insanların kendi videoları var. Lütfen o videolara giderek beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz yönlerde de yorumlarda bulunmayı ihmal etmeyin. E, çünkü tüm emek onların. Efendim izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Yepyeni bir korku oyununda ya da bu tarz bir korku videosunda veya bambaşka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. İyi geceler. Dun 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 dun.